Emet'le ilişkili durum nedir? Gelişmeler nedir? Ne durumda? Bir, burada da seçim zamanında hep birlikte konuştuk. Halkın da büyük bir sıkıntısı, sorunu Emet yolları. Son derece haklısınız. Bu yollar Emet'e yakışmıyor. Emet'in gelişimini engellemiş ve engelliyor. Derhal çözülmeli. Peki, hani bunda hiç şüphe yok. Bunu bir kenara hemen koyuyoruz. Peki biz bununla ilgili ne yaptık? İlk önce etapta Tavşanlı'ya ve Simav'a bağlayan yolların mutlak surette programa alınması ve ödenek ayrılması gerekiyordu. Öncelettirdik ve bunları yaptık. İhaleleri yapıldı. İşler verildi. İki tarafta iki değişik firmada işe başladı. Simav tarafındaki firma iyi gidiyor. Bu senede 10 kilometresini tamamlayıp inşallah 2013 programı böyle teslim edecek. 2014'te de herhalde beli kırılmış olacak. Belki tamam bitmiş olacak. Bu taraftaki firmamız sorunlar çıkardı. Başladı. Biraz 3-4 kilometre yol yaptı. Sonra ben de geldim, hatta biraz yavaşlamıştı. Bizzat geldim. Birkaç makineyle çalışıyorlardı. Sonra gittiler. Peki biz ne oldu dedik. İşte zamanları var, yasal süreç şeyleri var. Yapacağız diyorlar. Peki. Sonra ben bir demeç verdim gazetelere ve bir gün o firmanın sahibi benden randevu istemiş Ankara'da. Buyursun gelsin dedim, bir hanımefendi. Geldi. Dedi ki vekilim dedi, siz de demeç vermişsiniz. Evet. İşte firma zayıf çıktı. Buraları tam yapamıyor. Sıkıntı var. Olmazsa o firmayla ilişkili yeni önlemler yapacak. Evet. Bu bizim ağrımıza gitti. Kardeşim ağrına gitti ama bizim orada söz verdiğimiz, yüzüne baktığımız insanlar var. Sana iş verdik. Yani bunu yapacaksın. Aynen böyle geçiyor görüşmemiz. Dedi ki vekilim dedi, şu anda sıkıntı şu oldu. Biz asıl büyük işlerimiz yurt dışında. Söylediği budur. Hiç araştırmadım. Çok büyük işler yaptık. Irak'ta, Kuzey Irak'ta. Biz oradan bazı sıkıntılara düştük. Fakat dedi, ben dedi söz veriyorum. Bu Kasım Aralık ayıydı galiba. Kış bile gelse ben önceden gideceğim, makineleri yığacağım, biz bu işi başlatacağız. Peki hadi bakalım görelim dedik. Fakat sözünde durmadı. Biz karayollarını konuştuk. Karayolları dedi ki, vekilim şimdi doğrusu iş yapan bir firma bile Mart ayının sonuna kadar yaklaşık olarak inşaat sezonları durur. Karayolları çok sağlıklı yapılmaz. O nedenden dolayı biz bu döneme kadar bekleyelim. Çünkü diğer firmalar da duruyor bu dönemde. Fakat biz Mart ayında yeterli hareketlenme olmayınca firmayla ilişkili derhal bu tutanaklar tutuldu, ihtar çekildi ve zannediyorum 5-6 Nisan'da sona erecek olan bir süre verildi kendisine.
Bu süre değerli arkadaşlar, firmanın taahhütlerini bu temposunu yapmadığı takdirde, tekrar işe yapmadığı takdirde bu firmanın elinden iş alınacağı ve yatırdığı teminat yanacağı gibi bu firmanın Türkiye'de bir başka yerde artık iş alması mümkün olmuyor. Yani iş bu kadar ciddi. Yani bununla ilişkili de en ufak bir bizim yumuşamamız yok. Fakat sonuçta burası hukuk devletidir. Bizim paramız hazır. Firmaya sadece diyoruz ki ödenek hazır. İşini yap, paranı al kardeşim. Fakat firmanın böyle bir durumu biz bekliyoruz. Fakat bir bilgi aldık. Firma bundan çok şey olmuş, tabii çok ağır bir yaptırım. Tekrar işe başlayacağı yönünde bilgiler aldık. Ben kendisini aramadım doğrusu. Muhatap olmak istemedim. Ama az bir zaman var. Bu konuda sizden sadece sabır bekliyoruz. Bu bir oyalama değildir. Hükümetten kaynaklanan bir durum değildir. 100 tane iş veriyorsunuz, 5 tanesi böyle sorun çıkabiliyor. Devlet işinde de hadi aldım ötekine verdim diyemiyorsunuz. Ve aslında bu da kötü bir şey. Keşke yapsa da bu bitirse. Çünkü bunu iptal et, diğerinin ihalesini yap vesaire zaman kaybı. Ama bu konuda bir kötü niyet veya bir sıkıntı yok. İnşallah biz bu yolların yapımının çok sıkı takipçisiyiz. Diğer taraf yapılıyor, burası yapılacak. Ben bu noktada yalnız bir şeyi de tekrar ifade etmek istiyorum. Tabii biz kendi Emet'imizin yolları diyoruz. Ama şunu unutmayalım. Emet'imiz yolları aynı zamanda Emet'ten Tavşanlı'ya gitmek için değil sadece. Emet'ten İstanbul'a gitmek için, Emet'ten Ankara'ya gitmek için de kullanıyor ve istiyor. Biz Emet Ankara yolu, Emet İstanbul yolu diye baktığımızda o Kütahya'nın içinde kalan kısmı dahil olmak üzere o bozuk olan yollarımızın da tamamen yapıldığını, dolayısıyla aslında Emet'imizin o yol istikametindeki yollarından, hizmet alacağı yollarından da önemli derecede yararlandığını ifade etmek istiyorum. Elbette Emet'ten Tavşanlı'ya gitmek daha çok yararlanır, daha çok ihtiyaç var. Ama diğer tarafların yolları da hiç kimsenin tapulu malı değil. Devletin, milletin malıdır. Bilecik'teki Gülümbe rampalarındaki tüneller Bilecik'in malı falan değildir. Herkesin, hepimizin malıdır. Hepimiz oradan kullanıyoruz. Ama dediğim gibi bu yollarla ilişkili asla mazeret değil. Diğer yandan